Defne, oyun hamuruyla oyun oynayalım mı?
Evet, bunlar.
Tamam. Hadi aldığımız malzemelerin içindeydi. Tahtası vardı. Onların bir de
Getirsene. Önce ben su getir. Sonra dur oynamam. Getir. Ben oynarım.
öyle mi?
Getir.
Tamam hadi gel birlikte gidelim. Hem onları getirelim hem su içelim, olur mu? Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ver.
Hadi sen suyunu al. Suyunu al ama önce. Dolaptaydı su. Evet. <laughs>
Ne?
Hadi iç suyunu.
<laughs>
Aferin benim papatyama büyüdü. Başının çaresine bakıyor bir de. Çok mu susadın?
Açsana.
Artık açılmaz, artık açılmaz.
Gel.
Oraya indir, birazdan açılır ama. Hadi gel. Senin oyun hamurlarını bulalım.
Gel bakalım.
Sana oyuncak almıştık ya, daha poşetlerde duruyor. Gel.
Gel bakalım. Ay.
Evet, bakalım hani neredeymiş. Dur şunları da indirelim. Çeki bakalım. Kaç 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 kaç. Bulabildin mi?
Yok.
Hadi sen bak bakayım bulacağım mı?
E nerede ki?
Poşetlerin için mi?
Hı?
Evet aşkım.
Hı. Ha.
Bakayım burada da diğer oyuncaklarım var. Evet buradaymış.
Evet, buradaymış.
Çıkar bakalım onu.
Alalım.
Oklavası da varmış Defne.
Evet. Bunu biz Milan hatırlamıştık. Hatırladın mı?
Evet hatırladım. Severek almıştık.
Evet.
Başka neler var içinde?
Bitti. Tek bunlar var. Ben.
Kaç parçalı bu?
Bu kalpli, bu yüzüklü, bu morlu.
Evet. Moğlu mu?
Evet.
Moğlu. <laughs> Kelebekli.
Bu sarı, kelebekli.
Evet bu ne?
Mavi, bu yeşil, bu, bu sarı.
Aferin benim kızıma.
Bu da sarı. Bu turuncu, bu...
Aferin sana. Aşkım bir de oyun hamurum var, ekstra almıştım sana.
Evet. E bulamıyorum ben onu pek bulamıyorum ki.
Ben buluyorum ve buldum.
Ye. <laughs> Ay be ya sana. Sen de benim abi.
Beğendin mi?
Beğendim aşkım, kapıyı aç.
Burayı düzeltmeyeceğim mi?
Anne. Ha?
Ben mi düzelteyim burayı?
Evet. Ay benim kapı.
Tamam bekle.
Ay benim.
Dur ben bir şey getireyim, serelim ki halımız kirlenmesin, tamam mı?
Ben biliyorum anne.
Tamam. Burası böyle kalsın, sonra toplarım ben. Hadi devam et.
Anne çabuk say benim.
Tamam, seriyorum.
Anne.
Al bakalım.
Tamam.
Hadi indir.
Tamam.
Açalım mı?
Şöyle açalım.
Hadi açtığın diğer oyun hamurunu da getir.
Dur ben diğer bunu getireyim.
Evet aşkım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
Açık basayım.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Tamam. Hadi sen mutlu.
Ama sen dün, e, sen beni dün kandırmışsın.
Evet. Almadım dedim ama aldım. Şaka yaptım. <laughs> Yorgundun uyu diye bebeğim. Yoksa verecektim.
Ay,
Tamam, ben açayım. Bak bu onun tahtası.
evet. Koy bakalım.
Hamurunu çıkar üstüne ver.
Tamam.
Çıkarmamı ister misin bebeğim? Böyle yaptığın zaman, bu şekilde yaptığın zaman o kendiliğinden çıkıyor. Bak çıktı.
Çıktı.
Evet aşkım, şöyle alalım. Hı.
Hadi.
Al bakalım. Bunu tekli almıştık sadece. Bak bunların içinde de oyun hamurları var.
Evet, şimdi çıkar. Ver aşkım.
Yıldızım var. Kalbim var. Bir de kelebeğim var.
Dök istersen.
Balığın da var.
Dök istersen.
Bakayım. Aa, tospikim var.
Dök dök aşkım. Şöyle.
Tamam, dökelim. Hı.
Bunlar taş. Açarım aşkım.
Önce bunu biraz aç, ondan sonra. Bak şöyle tek tek yuvarlıyorum ben sana. Şimdi kolayca açabilirsin.
Tamam. Bunlar şöyle dizelim. Ay <laughs> çok güzel anne.
Beğendin mi?
Evet.
Yarın da sana sürprizim var.
Tamam.
Tamam. Hadi aç, açayım mı biraz sana?
Dur açma aşkım.
Şöyle. Bak gördün mü nasıl açıldı?
Açık değil.
Hadi bana bir tane büyük bir kalp yap.
Tamam.
Açtım.
Açtın mı?
Şimdi bunu açalım.
Bunları da başka zaman açacağız, tamam mı?
Ay şimdi açalım olur mu?
Tamam olur ama şunlar da vardı diye açmadım bugünlük. Bak bunların içinde hepsi var. Bir sürü renk var.
Aa, bunları açalım. Bunları yarın açalım.
Tamam. Aferin benim akıllı kızıma.
Bunları da şimdi açalım.
Tamam, anlaştık.
Kurumasın diye.
Aferin.
Dostlar kuru yeni aldık. Allah korusun.
Tamam aşkım.
Ne koyalım?
Al. Bir tane yıldız yap bakayım.
Ver bakalım.
Şöyle üstüne indir, eline bastır.
Hı.
Kaldır bakayım, yıldızın oldu mu?
Aa.
<laughs> Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Şimdi neden kaldık aşkım?
Ama ters yaptın. Diğer şekilde çevir.
Aa. Oy oldu.
Ç- çevir ama bu şekilde bak. Şöyle aşkım. Böyle. Heh. Hadi yap bakalım. Şimdi çıkar bakayım.
Şimdi.
Evet, yıldızla kalp bir oldu. Tamam, çok iyi.
Şimdi bunları açalım, olur mu?
Olur.